Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte özel sunucumu açtım. Arkadaşlar ben de garip olduğunu biliyorum ama hile bana Robux verdi. Çok garip. Allah Allah. Ciddi misin? Hile bana Robux verdi. Ciddi misin? <laughs> Oğlum bana hile nasıl Robux veriyor lan? Anlamadım gitti lan. 143 Robux verdi lan. İnanmazsanız inanmayın göt herifler. Burada Los Traletos Centrala. Onu ben arkadaşa geri verdim. Çünkü birazcık şey yaptık. Tartıştık muhtemelen. Ben bunun yerine koydum. Herkes oha diyor, ben inanmıyorum. Vallahi yarısını veriyor harbiden. Harbiden bak bu Traladan daha güzel veriyormuş lan, daha yeni öğreniyorum. Ya bugün event var. Event'e yetişebilirsem yetişirim. Neden olmasın? Evet. Üzücü bir haberim var. Tuk tuk sahur gitti. Hepimizin en sevdiği şey gitti. Tung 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 sahur ta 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 sahur. Biliyorum buna karşı çıkanlar da var. Ve Odin'in Dun da gidiyor. Zaten gitmiş. Burada yok. Odin'in Dun da gidiyor. Çok az kaldı gidiyor. Çok az kaldı. Baba geri döndü. Bana bir edit yaparsanız süper olur. Ya ben arkaya müzik eklerim.
Dur bakayım kız ne girmiş. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Işıl iyi izle bak.
Ya yemin ediyorum bir işte düzgün öğret. Tamam kanka ya, sorun yok, bak şimdi. Aa, bak ya. Bak şimdi bunu kandırınca altındaki yiyecek ilk kalan kazanır. Hazır mısın? Hazırım. 1, 2, 3. Ay bu ne be? Ay kanka gözüme bak.
Baba Pro geri döndü. Baba Pro.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Dur arkadaşlar, bakın gözleri kayıyor. Hadi bakalım. Gelsin.
Kaç tane secret var? Onu sayak lan bari. Bir. Bir burada. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. 7 tane secret'ım var. Baba geri döndü diye bahsedeyim dedim. Buradan Mert'e teşekkür ediyorum ve Darkness'i de buna benim arkamda kaldı. Yani haberiniz olsun. Mert bana Kitsune verdi. Bir de Mert'e de abone ay Mert'e de eklemek istiyorsanız tabii ki de şaka. Bu arada şu ikisi de çok veriyor ya. Eskiden bunun kız hali vardı benimle. 2,5 milyon veriyordu. Hatta onu da Mert verdi.
Doktor bu ne? Burada kamera var diyenler. Bakın şimdi. Bakın şimdi gösteriyorum. Allah'ını severseniz bunun neresinde kamera olabilir? Bak. Bak iyice parçaladım tabii buyu. Bak içine elimi sokuyorum. İçini görüyor musunuz?
Bunu Mert vermedi. Bunu Ahmet Oçu verdi.
Kamera falan yok ya.
Çin'de insanlar neden silikon insan yapıyor? Silikon bedenler yetişkin insan formunda üretiliyor ve oldukça gerçekçi görünüyor. Birçok kişi bunların sadece oyuncak amaçlı yapıldığını düşünüyor. Ancak asıl sebep bu değil. Gerçek neden Çin'de birçok kişinin kendini yalnız hissetmesi veya resmi bir ilişki yaşamadan bir eşe sahip olmak istemesidir. Bu yüzden özellikle erkekler arasında silikon insanlara olan ilgi oldukça yaygın. Çin'de insanlar neden silikon insan yapıyor? Silikon bedenler yetişkin insan
Anne, baba, iki. Herkes nerede ya? Abi selam. Biz annemle alışverişe gidiyoruz. Sen oyun oynuyorsun. O yüzden seni rahatsız etmek istemedim. Bizi merak etme. Hoşça kal. Abi selam. Bugün sen oyunu oturalı tam 3 ay oldu. Annem biraz endişeli. Çocuk hiç odasından çıkmayacak mı diyor. Umarım en kısa sürede görüşürüz. Kendine iyi bak. Bu mesajlar sana ulaşıyor mu bilmiyorum. Ama ben bugün senin oyuna başladığın yaştayım abi.
Bugün ben eğleniyorum. Ve sen yanımda yine yoksun. Bak, oğlum oğlum diye seni biriyle tanıştıracağım.
Konsey benim öldürülmemi onaylamış. Niye? Veya ölmek istemiyor.
Hanımefendi pardon, çantanızı düşürdünüz. Yalnız benim sevgilim var beyefendi. Çok güzel buldum suratınızı da çantanızı düşürmüşsünüz. Anlamıyor herhalde. Beyefendi sevgilim var diyorum. Ablacım çantanı ne alaka sevgilinle çantan ya? Ay hala yürüyor. Sevgilim var, anlamıyor musun? Ben sana bakmam. En çok seni bak en çok senin. Şu çantayı al, ben gidiyorum, görüşürüz. Pardon da nereye gidiyorsun? Ablacım senin psikolojik sıkıntıların mı var? Hayır ama sevgilim var. Çantanın sevgilisi var mı? Ne diyorsun ya? Çanta diyorum, çantanın sevgilisi var mı? O ne demek ya? Hanımefendi pardon, çanta...
Görevli kaydıraktan kaymaya gelen kadına 130 kilo sınırımız var, binemezsiniz diyor. Kadın ise ben 70 kiloyum, kayabilirim diyor. Ve kaydırağın tepesine çıkıyor. Kadın nasıl kayılırmış hepinize göstereceğim diyor. Ve kaymak için hazırlanıyor. Adam kadını itiyor. Ve kadın hızını kontrol edemiyor. O kadar hızlı gidiyor ki karşıdaki duvarı yıkıyor. Ve oradan çocuk havuzuna düşünce tüm suların hepsi fışkırıyor. Görevli kaydıraktan kaymaya gelen kadına 130 kilo sınırımız var, binemezsiniz diyor. Kadın ise ben 70 kiloyum, kayabilirim diyor.
Ablacım o topuklular biraz uzun değil mi sana?
Yok yavrum, ne uzunu ya, bunlar benim en kısa topuklularım. Günlük olarak sokakta bunu giyiyorum. Düğünlerde giydiğim daha uzunu da var.
Ama bununla yürünmez ki zürafa gibi. Dur bir cetvelle ölçeyim. Ölçüleri benim boyumla aynı çıktı.
Belma bu çocuk da benim ne enerjik olduğumu bilmiyor. Baksana neler diyor ayol, ha ha ha.
Abla bir yürü de görelim madem, ha ha ha.
Tamam bak şimdi şu karşıki bakkala gidip iki ekmek alacağım. İzle de görsen. Biz sizin gibi çocukların yanında oho neler yaparız neler. Bu topuklu da ne ki? Sizden daha sağlamız biz.
Kesin düşersin sen bununla, yaşın başın kaç olmuş, biraz yaşına göre giy abla. Ay ay kalktı. Aa nasıl da dans ediyor. Abla sen haklıymışsın ya.
Baktım.
Ablacım o topuklular biraz uzun.
Oha. Haberim uzun. Baba kapattın mı? Kapattım. Aman kapatmamışım. Bye bye.